Esas sorun. Esas sorun şudur. Müslüman coğrafyalarda, meseleler hakkında eleştirel düşünülmüyor. Yani, bireyler bir konuyu veya sorunu yargılamadan önce özenle analiz etme ve değerlendirme becerisini göstermiyorlar. Bugün, sosyal medyada gezinirken karşımıza çıkan şu videodan doğrusu etkilendik. Bugünkü yazımız, Esas Soru başlıklı önceki makalenin devamı niteliğindedir. Şimdi, ilahiyatçı Bayraktar Bayraklı'yı birlikte dinleyelim. Ardından diyeceğimiz olacak.
Bilim dallarıyla yaklaşabiliyorum. Yani pedagojik açıdan yaklaşıyorum, eğitim açısından yaklaşıyorum, psikolojik ve sosyolojik açıdan yaklaşıyorum, felsefi açıdan yaklaşıyorum. Mesela Kur'an-ı Kerim'e, bu sefer Kur'an-ı Kerim'in mucizevi bir boyutudur ki mana doğuruyor. O size kendini açıyor yani. Samimi olarak siz Kur'an'a yaklaştığınız zaman, samimiyetle, sevgiyle, sevda ile yaklaştığınız zaman o size kendini açıyor. Ve onu siz anlaşılır hale getiriyorsunuz. İnsanın yaratılışını bahseder. Bakara suresinin 30. ayetinde bahseder ve 4-5 ayet onunla alakalıdır. O yaratılışla alakalıdır. Fakat orada bir konuyu anlatır. Der ki Yüce Allah, Hazreti Adem'e isimleri öğrettim. Yani kanunları veya çevresindeki o zamanki varlıkları, tabi ismini nereden bilecek? İsimlerini öğrettim diyor Allah-u Teala. Onu meleklere sordu. Meleklerin yanına bu öğretimi yapıyor. Melekler haber veremiyor imtihanda. Adem'e soruyor Hazreti Adem. Hazreti Adem cevap veriyor. Bu sefer meleklere diyor ki secde edin Adem'e. Şimdi bunu bana niye anlatıyor diye ben bu soruyu soruyorum bu tefsiri yazarken. Sorguluyorum. Ya Rabbi, ben Hazreti Adem olmayacağım. Melek de olmayacağıma göre. O zaman bu kıssayı bana niye anlatıyorsun? Aha yani benim dinime ne işi var bunu? Ya ben bunu uygulayamayacağım bir ayet mi var Kur'an'da? Ama aslında bana şunu söylüyor. Bak diyor. Bütün kıyamete kadar gelecek insanlara, Müslümanlara hitap ediyor Allah-u Teala. Bilmeyen melek bile olsa bilene secde ettiririm. Bilen toplumlara, bilmeyen toplumlara boyun eğerler. Eğer cahil kalmışsanız, eğer bilmiyorsanız bilen toplumlara boyun eğdirirler sana, secdeye götürürler seni. İşte bunu yapmanı, bu mesajı veriyor bana bu. Yani Hazreti Adem'in olgusu ile, onun şahsiyetinde, onun kimliği, onun modeliyle bugüne getireceğimiz bir açılım olması lazım bunda yani. İşte ben bunları yakaladım. Bugüne gelmesi lazım bunu. Ne çıkaracağız bugüne? Bugün hangi ışığı tutuyor mesela? Bir örnek daha vereyim size müsaade ederseniz. Yine Hazreti Adem modeliyle bunu verelim.
Şimdi Hazreti Adem'i yaratınca Yüce Allah sınav etmek için şu ağaca yaklaşmayacaksın der. Bunu bilirsiniz, memnu ağaç, Kitab-ı Mukaddes'te de vardır bu. Onlar demişlerdir ki bilgi ağacıdır. Mesela bugün açarsanız Kitab-ı Mukaddes'i Tesniye bahsinde bilgi ağacıdır. Fakat bu ağaçtan yemeyeceksin dedi. Fakat yiyince avret yerleri açıldı diyor. Febedet lehuma sevatuhuma. Yani Hazreti Adem ile eşinin avret yerleri açıldı diyor. Şimdi bunu bana niye anlatıyor Yüce Allah? Yani burada dedikodu mu yapılıyor? <clears throat> Benim dedem hakkında. Yani o yemiştir, açılmıştır. Bugüne bir ne getirisi var bunun? Bu sefer ben bunu buldum. Yakalıyorsun bunu, tefsiri böyle yazıyorsun. Öyle geçmiş tefsirlerin hikayesini buraya aktarma yok. Dediği gibi intihal yok. <laughs> Murat Bey'in dediği gibi. Şimdi dedim ki burada şunu vurguluyor Yüce Allah. Haram lokmadan yersen avret yerin açılı demek, iffet duygusu, namus duygusu yaralanır. Siz haram lokma yerseniz, kul hakkı yerseniz sizin de namus, iffet duygunuz yaralanır. Bu mesajı veriyor. Haram lokmadan manevi bir değerin yaralanmasını anlatıyor burada. Bu çıkarımı yapınca siz zevk alıyorsunuz bundan. Çünkü bugüne getiriyorsunuz bu ayeti kerimeyi veya bu kıssayı. Efendim hemen o tefsiri yazıyorsunuz. Böyle Hazreti Adem modeliyle bize bir takım mesajlar veriyor. Hazreti Nuh'la ilgili mesela anlatıyor.
Buradan, ibretlik iki önemli kıssa, yani derslik olay öğrendik. Müslümanlar başından beri, ekseriyetle, Allah'tan gelen mesajların, yani Kur'an'daki ayetlerin, doğru anlamlarını, eleştirel düşünerek zihinlerine yüklemediler. Ya da, gerçekleri bilmek için merak etmediler. Ya da, yalan söylentilere gerçek diye düşünmeden inandılar. Şimdiki durum, yine aynıdır. Genel bir kural vardır. Doğruları bilenler ve doğru işleyenler, bilmeyenlere karşı her dönemde üstün geldiler. Sıkıntılı zamanları ve ortamları hep bilmeyenler ya da cahiller yaşadı. Eleştirel düşünme, eldeki bilgiyi sorgulamayı, kanıtları değerlendirmeyi, mantıklı sonuçlara varmayı ve özgün düşünmeyi içerir. Eleştirel düşünme, bireyin basit kabuller yapmasını, önyargılar ya da dogma inançlar yerine derinlemesine düşünmesini sağlar. Ayrıca, onun mantıklı ve rasyonel, yani akılcılıkla sonuçlara ulaşmasını hedefler. Aynı zamanda, bireyin kendi meseleleriyle ilgili olarak, problem çözme, insanlarla iletişim kurma ve analitik düşünme becerilerini geliştirir.
Bu nedenle eleştirel düşünme, birçok alanda önemli bir yetenektir. Her yetenek gibi, birey, kendi düşünme yeteneğini öğrenip geliştirebilir. Aydınlanma döneminin önemli düşünürleri, 18. yüzyılda eleştirel düşünmenin ve rasyonelliğin, yani akılcılığın, vurgulanmasına katkıda bulunmuşlardır. Aydınlanma düşünce akımının ana temaları arasında, bilimin önemi, bireysel özgürlük, insan hakları, laiklik ve hükümetlerin sınırlanması yer almaktadır. Aydınlanma düşünürleri, insanların kendi akıllarını kullanarak düşünmeleri ve sorgulamaları gerektiğini vurguladılar. Eleştirel düşünmenin teşvik edildiği bir dönemdi. Bu düşünce akımı, Orta Çağ'ın dogmatik ve otoriter düşünce yapısına bir tepki olarak gelişti. Gazze'de bugün yaşanmakta olanlar çok acı dramdır. Olaylar tüm dünyanın gözü önünde gerçekleşiyor. Muktedir olup zalimce davranan karakterler, bilgeliği ve kötü niyeti birlikte taşıyorlar. Dünkü gün, Londra'da ve diğer büyük şehirlerde toplanan çok büyük kalabalıklar, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e karşı nefret duygularıyla gösteriler yaptılar. Esas çözüm yöntemi bize göre şudur. Kur'an temelli İslami ilkelerin, akla dayalı bilginin ve gerçekliğin, Müslüman coğrafyalarda zihinleri ve gönülleri aydınlatmasıyla, Müslümanlar geri kalmışlıktan kurtulacaklar ve huzura kavuşacaklar. Bir gerçek vardır. Batı ülkeleri, bugün bilgi toplumudur. Onlar, aydınlanma çağını, 18. yüzyıldan günümüze kadar yaşayarak geldiler. Aslında, her haklı başarının ya da keyiflenmenin kaynağında gerçeklikle uyumlu doğru bilgi ve doğru eylem vardır. Bilgi güçtür. Bilgili olan, bilgisiz olanları yönetir. Bunu, farkındalıklı bilinçle anlayıp kabul ve ikrar etmek, kuşkusuz çok önemlidir. Ali Ara 2015 22 Ekim 2023.